Merhaba arkadaşlar, Kısa Ama Etkili kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir fotoğrafın ya da bir resmin arka fonu nasıl silinir, nasıl ücretsiz bir şekilde silebiliriz ve nasıl hızlı bir şekilde indirebiliriz, onun üzerinde duracağız. Hemen uzatmadan geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar site www.remove.bg sitesi. Buraya tıkladığınız zaman böyle geliyor. Arkadaşlar şimdi bir tane fotoğraf, resim bulalım. Ne diyelim? Oyun diyelim. Çıksın önümüze bir tane görsellerden bulalım. Bir tane resim bulalım. Şöyle bir şey var diyelim. Şurayı çok beğendiniz. Resmi farklı kaydedelim. Masa üstüne JPEG olarak indirelim. PNG JPEG. Upload image diyoruz. Şuradan şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece istediğimiz yeri alıyoruz. Hemen başka bir deneme yapalım. Biraz daha şöyle karışık bir resim bulduk. Fotoğraf bulduk. İndirelim. Şuraya gidiyorum tekrar. Şuraya tıklıyorum. Hemen şuradan seçiyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece karakterler kaldı. Geriye kalan tek şey tıklamak ve gördüğünüz gibi anında dosyam indi. Yapmanız gerekenler tamamen bunlar ve başka bir şeye gerek yok. HD olarak da indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda takılan bir şey olursa aşağıda yorum kısmına sorabilirsiniz. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.